Bir takım hayali varlıklara hayali yetkiler verilip, verip Cenab-ı Hak göklere çekiliyor. Allah insanlara şah damarından daha yakınken uzaklaştırılıyor, araya başka şeyler sokuşturuluyor. Şah damarıyla sizin aranıza giren herhangi bir şey sizi ne yapar? Hı? Anında öldürür. İşte Allah'la insanların arasına giren her şey de o kişinin dini hayatını öldürür.
Allah ve kul arasında yetmiş bin perde vardır diye bir hadis var.
Bak Yahya diyor ki Allah'la kul arasında yetmiş bin perde vardır diye bir hadis uydurmuşlar diyor. Uydururlar, ne olacak? Ne olacak? Yalan söylemenin şeyi yok. Kıyamete kadar yolu var. Allahü Teala diyor ki وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz kişiye şah damarından da yakınız diyor. Şimdi diyorlar ki Allah ilmiyle yakındır, kendi şahsıyla değil. Acaba öyle mi? Bu çok yaygın bir kanaat. Çok yaygın bir kanaat. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den bakalım, buldun mu ayetler? Kaçıncı sayfa?
Kaf suresi
beş yüz on sekizinci sayfayı açıyoruz. İlk ayet sayfada. on altıncı ayet. Velekad halaknel insan. İnsanı yarattık. Ve na'lemu mâ tuvesvisu bihi nefsuhu. Onun içine kendi nefsinin neler fısıldadığını biliriz. Yani kişinin içten neler konuştuğunu biliriz. Hiç ağzınız oynamasa da içinde, içinizden bir sürü konuşmalar yaparsınız değil mi? Onu biz biliriz diyor. Peki nasıl biliyor? Şimdi bakın. Nasıl biliyor? وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Ona biz şah damarından daha yakınız. Bilgisiyle mi yakın? Bak biliriz. Niye? Çünkü şah damarından daha yakınız.
Demek ki Allahü Teala bilgisi ilmiyle değil, şahsıyla da bize çok yakın. Şah damarımıza da yakın. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Peki siz şah damarından daha yakınsa Allahü Teala'ya araya ne koyabilirsiniz? Ne koyabilirsiniz? Her şeyi yaratan o. Her şeyin sahibi o. Seni de yaratan o. Her şeyle yetkili olan o. Ve sana senden daha yakın olan o. Araya neyi sokuşturabilirsin? Peki melekler ne yapar? Melekler. Sağımızda solumuzda görevli melekler ayeti, ayette yok mu? İz yetelekkal mutelekkiyani anil yemini ve ani'ş şimal. Sağından ve solundan o alıcı melekler, alıcı melekler alırlar. Kayit oturmuş vaziyette. Neyi alıyorlar? Ma yelfizu min kavlin, ağzından bir söz çıktığı zaman İlla ledeyhi rakibun atid, onu gözetleyen birisi mutlaka hazırdır. Yani ağzından söz çıkacak ki melek onu bilsin. Melek kalbi biliyor muymuş? Bilmiyor. Bakın sizinle beraber olan meleğin kalbi, kalpteki olanı bilmesi imkanı yok. Bilmesine imkanı. Ağzından söz çıktığı zaman biliyor melek. Ve yazıyor. O zaman bu şartlarda insanlar Allah'tan başkasına nasıl kulluk ederler? Allah'tan başkasını kendine nasıl daha yakın hisseder? Diyorlar ki, mesela o gün bana söylemişlerdi. E birisi gelip Müftü Efendi ile görüşmek isterse, ben o zaman İstanbul Müftülüğü'ndeydim. Müftü beni ne tanısın? Birisinin beni ona tanıtması lazım. Allah için verilen örneği görüyor musunuz? Şah damarından daha yakın olan Allah bu adamı tanımayacak. Onu bir müftüye benzetiyor. Birisi gelecek tanıtır, tanıtacakmış. İşte bu efendi diyor bizi Allah'a tanıtıyor diyor. Peki dedim, Allah'ın bilmediği ve bu efendinin bildiği ne var ki size şey yapsın? Bakın şirk baştan aşağı bir mantıksızlıktır.